Televizyon programımız Şehirden Haberler kuaförlük alanında faaliyetlerini sürdüren Burhan Bey ve Ahmet Bey'in konuğu oldu bugün. Buradaki faaliyet ve hizmetlerimizi hep birlikte kendilerinden dinleyeceğiz. Ustamız da yanımızda, bakalım bizlere neler aktaracak. Ama önce işletmemizin sahibi Burhan Bey'i kısaca tanıyalım. Öncelikle hoş geldiniz programımıza. Nasılsınız?
Siz hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Ben Burhan Çakır. Yaklaşık 28 senedir bu işi yapıyorum. 15 senedir de kendi dükkanımı işletiyorum.
15 senedir burada mı ikamet ediyoruz?
15 senedir Kapaklı'dayım.
Peki buradaki faaliyetleri dinlemeden önce biraz da hikayemizi dinleyebilir miyiz sizlerden? Nasıl böyle bir girişimde bulunma kararı aldınız?
Ben daha önce başkasının yanında çalışıyordum. Yani bizde her ustanın, her berberin tek hayali zaten kendi iş yerini açmaktır. Bize çok şükür nasip oldu, açtık iş yerimizi.
Ekip kadromuz burada kaç kişilik?
Biz 4 kişiyiz. İşte Ahmet Ustam var, Bekir Ustam var, bir de çırağımız Abdullah. 4 kişi toplam.
Çok teşekkürler Burhan Bey. Ahmet Bey, siz de programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Efendim, siz nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederiz. Enerjilerinize çok daha iyi olduk. Çok da güzel karşılandık. Tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi Burhan Bey ile birlikte burada çalışıyorsunuz. Ustamız olarak size yöneltmek istediğim birkaç sorum olacak elbette. Sonra Burhan Bey ile devam edeceğiz yolculuğumuza. Şimdi buradaki faaliyetleri biraz bize açıp detaylandırabilir misiniz? Erkek kuaförlüğü alanında hizmetlerimizi gerçekleştiriyoruz burada. Saç sakal tıraşı nasıl gerçekleşir? Burada sadece saç kesim üzerine ya da tıraş üzerine mi faaliyet gösteriyoruz? Tam olarak kapsamlı bir şekilde faaliyetlerimizi ekran karşısına taşıyalım.
Yani şimdi müşterinin gelen isteğine bağlı. Şimdi cilt bakımı olsun, ağda olsun, işte saç sakal bakımı, saç bakımı falan hepsini gerçekleştiriyoruz burada. İşte boyamasından tut, hepsine kadar yapabiliyoruz.
Günümüz koşulları adı altında son trend moda dediğimiz popüler saç modelimiz hangisidir ve nasıl yapılır?
Onlar şimdi genelde futbolcular üzerinden gidiyoruz. İşte Ronaldo olsun, Michael Ross olsun falan bilmem ne. Bunların üzerinde çalışıyoruz, yapıyoruz. Ama artık eski bir saç tipleri kalmadı. Ne bileyim bir subay tıraşı, bir alabaş tıraşı falan kalmadı. Gençler hep yeni trendler peşindeler. Onların peşinde devam ediyoruz.
Peki bu trend, yeni modamızın bir ismi var mı? Şu an nasıl geçiyor, nasıl adlandırılabilir?
Yani şöyle söyleyeyim, sıfırdan yavaş yavaş kat kat kalına doğru çıkıyor. Bundan bir sene öncesine kadar herkes Ronaldo'ya özeniyordu. Şimdi Ronaldo tıraşları bitti. Yeni tıraşlar, yeni trendler almaya başladı. Şimdi onların üzerine devam ediyoruz.
Peki Burhan Bey, size dönüyorum ve diyorum ki yani kadınlarda herhangi bir saç kesimlerinde problem oluştuğu zaman bir şekilde tolerans edilebiliyor bizim saçlarımız uzun olduğu için. Peki bu erkekte nasıl oluyor? Yani erkeklerin saçları biraz daha kısa olduğu için herhangi bir risk, herhangi bir hata nasıl örtbas edilebilir ya da hata yapmadan biz bunları nasıl gerçekleştirebiliyoruz?
Aslında hata yapılıyor ama erkekler kadınlara göre biraz daha bu konuda anlayışlı herhalde. <laughs> Kadınlar yani erkekleri bir şekilde idare edebiliyorsunuz. Yani daha fazla kısaltırsınız saçını. Hani aranızda ise müşteriyle diyaloğunuz da güzelse zaten bunu anlayışla karşılar. Ama kadınlar biraz daha o konuda sert oluyor herhalde. <laughs>
Peki diyelim ki karşılaştık bir problemle, nasıl çözüme ulaştırabiliriz?
Ha, o ustanın yeteneğine bağlı. Sıfırlayabilirsiniz. Şu anda zaten ara makası denen bir şey var. Ara makası genelde bütün hataları kaybediyor.
Hayat kurtarıcı olarak
Yani büyük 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 bir hataları kaybediyor. Şu anda zaten en moda tıraş sıfırlama tıraşı dediğimiz tıraş. Yani çoğu genç çocuk, hatta orta yaş bile bunu istiyorlar genelde. Bu da artık çok zor değil. Makineyle olan işler olduğu için makas fazla kullanılmıyor bunlarda. O yüzden çok zor olmuyor.
çok zor gerçekleşmiyor. Burhan Bey, şu anda bizi izleyen ekran karşısındaki izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Kendisini daha güzel, güvende hissetmek isteyen müşterilerimizi bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Sizden de son cümlelerinizi alalım Ahmet Bey.
Kaliteli hizmetin doğru adresi burasıdır. Yani Burhan Çakır olarak, kuaför olarak herkesi iş yerimize bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. İşletmemizin sahibi Burhan Bey ve ustamız aynı zamanda Ahmet Bey ile çok keyifli bir program hazırladık sevgili izleyiciler sizin için. Kapaklı'dan sizlere seslendik ve dedik ki erkek kuaförlüğü bugün. Buradaki faaliyetleri de hep birlikte kendilerinden dinledik. Bir sonraki durakta görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.